altı tabanının içinde iki çarpanı var. Bundan yararlanalım. üç eşittir altı üssü a'yı iki üssü a çarpı üç üssü a şeklinde yazabiliriz. Buradan iki üssü a dediğimiz zaman diğer tarafa atarsak üç üssü bir eksi a olarak bulabiliriz. Burada da iki üssü b eşittir üç üssü dört olarak karşımıza gelir. Şimdi birinci denklemde her iki tarafın b'inci kuvvetini alalım. iki üzeri a çarpı b elde ederiz. Diğer tarafta bunu açarsak üç üssü b eksi A B elde edilir. Burada da her iki tarafın a'ncı kuvvetini alırsak yine iki üssü A B elde ederiz. Diğer tarafta da üç üssü dört a. Şimdi bunlar aynı olduğuna göre bu iki tane üslü sayı birbirine eşittir. İkisinin de tabanı üç olduğuna göre buradan dört a eşittir b eksi A B sonucuna ulaşabiliriz. A'nın B türünden eşiti istendiği için A'ları bir tarafa toplayalım. dört A artı A B eşittir B. Burada A parantezini alırsak dört artı B eşittir B bulunur. Her iki tarafı dört A'yı B'ye dört artı B'ye bölersek A eşittir B bölü dört artı B sonuç olur.